Yeni serimizle karşınızdayım. Bugün Simcity Build oynuyoruz. Şu an kadar ülkemizi yaptım. Bu oyun çok güzel, tavsiye ederim. Şimdi bakıyorum. Kömür alalım, kömür. Ben buraya yanlış yapmışım. Böyle yol yapalım. Evet, yanlış koyduk tabi. Tamam. Niye olmadı lan? Bu şehir için olmaz. Bunları da yapmayı unutmayalım. Ben bunları harcarım. Sen bunu yap. Sen bunu yap. Şu an çivaya da çalışıyorum. Aha, parklar açılmış. Bunlar çok pahalı bir park. on altı bin. Bir koyarım. Evet, şunu. beş bin. Bu böyle bir park değil. Kavşak yolu, kavşağımız yok. Hayır, nerede yapalım? Bir bu kadar lazım. Havuz. Of. kırk iki bin. Oha. Havuzunu koyalım. Ay, sana yeniden de girecek. Adama bak ya. Al şunu. Nefret. Evler. Şuraya da koyayım çarşı. Burası çarşı. Çarşı içine ev.
Bu belediye koyacağım da. Bu be bazı belediyeler aşağı koyacağım. Şey. Yanlış söyledik. Eskiden de oynuyorum ya bunları. Bir farklı kadar çıkmıyor. Buraya koyalım bunu da. Artık ben bu gelecek bölüme de çıkmış. Bir koyayım çerçeve. <laughs> Ne yapacağız? Daha da simülatör kazanmayayım ya. Bunları koy koy. Böyle bir yol yapasım geldi. Ha, geldi galiba, ses geldi. Ya bunu gelmedi. Çalış. Olmasa ise gideceğiz. Bu hala isim. Gelmiyor ki. Ama geldi. Peki ne yapıyorum ben? Oo. Bayağı bir zor. üç. Şimdi o zordu lan. O zordu bak. Onlar beş dakika sürüyor az hasta. Ama burada çok gibi sürüyor bana. Böyle bir yeni evler yapayım. Çok yapmayalım. Çeki depo da olabilir kalırım. Çok kadar şey yapayım. Ne istiyor? İki. Tamam, bunu koyarım ben iki. Hı. Ne yapacağız? Herkes sessiz oldu ama.
Şimdi akşam ya oraya buraya çarparlar.
Arabalar geliyor. Evlere bak. İşte burada Daniel'in şeylerine bakalım. iki yüz altmış beş kişi var. Her şey almış. Yani böyle olmaz. Hayır. Çok küçük bakın. Eskiden de. Hile de yapabilirim aslında. Güzel olmuş ama. Böyle kulesi yapmış. Bunu şöyle yapabiliyorsunuz aşağı doğru. Sağa geldik, sağa ses yapmışlar. Burada şey var. Bak bu var ya. Çok şey ya. Güzel böyle ama hızlı inşaat da çok şey. Çok şey harcamış. Of, buna yeni mi çıktı? Ben hile yapmıştım. Olmadı. Bunu nasıl koymuş adam, ters koyabiliyor bunları. Of, geleceğin şeyler işte bak. Aa, değiştirmiş burayı ya. Su, elektrik, füzyon, füzyon yok. Gelecek dediğinde eski şeyler de var. Olsun. Bak burada güçlü farklı. Müdür, müdür var. Bu neyin müdürüydü lan? Öyle yapmış. Her şeyin ismini biliyor musunuz? Bakalım neymiş. Nerede? Benim bu şehrimin ismi var ya. Gel git bir isimli bir şeydi. Kafadan seçtim bunu da. Uf, on iki tane ona istiyor. Gerizekalı. Tamam. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonradan.